Faslı bir genç Amerika'ya gider. Canlıdır ha, bu hikaye falan değil. Gerçek olay. Allah bize rızkı böyle anlamayı nasip etsin. Amin deyin kardeşlerim. Amerika'ya gider ki Amerika'ya gitmesinin nedeni fakirliktir. Para kazanmak ister genç. Ama Allah'tan korkan bir gençtir. Allah'tan ittika eden bir gençtir. Hep bu dürtüyle yaşar. Hemen bunu söylerken lütfen işinizi hayal edin. Çalışıyor olduğunuz ortamı hayal edin. Onun sizden Allah'ın razı olmayacağı bir iş talebinde bulunduğunuzu hayal edin. Nasıl davranırsınız? Nasıl bir tavır takınırsınız? Allah Azze ve Celle'nin ittikası ve bunun dürtüsüyle mi hareket edersiniz, etmez misiniz? Ben bunu anlatırken bir yönden de Allah rızası için bunu düşünün. Ki konu daha iyi anlaşılsın. Kardeş, bu faslı genç çok büyük bir iş merkezine gider. İş bulacaktır. Gider. Asansör, tabi bizim hastanelerdeki 3 kişilik asansör gibi tahayyül etmeyin. O gökdelenlerinde bu odanın büyüklüğünde asansörleri olur. Birinci katta bir biniyor 30 kişi. Üçüncü katta iniyor 20 kişi. Orada biniyor 10 kişi falan. Genç randevusu olduğu yere giderken son 2 veya 3 kat kala, dikkat edin lütfen. Ve sözlerimi de lütfen yanlış anlamayın. Örneğin daha iyi anlaşılması adına söylüyorum. Güzel mi güzel bir bayanla asansörde yalnız kalır. Bayan güzeldir diyorum. Çünkü bu bayan ve o faslı kardeşimizin kendi ifadeleridir. Sonradan kendilerinin ifadesiyle o iş merkezinin en güzel bayanıdır. Kardeşimiz yalnız kalınca lütfen dikkat edin mimiğime, hareketime. Hani ayet diyor ya, onlar gözlerini haramdan kaçırırlar. Genç aynen şöyle yapıyor. Bu davranışı yapıyor genç. Bayan bu davranışı görüyor. Subhanallah. Ve o kardeşimize bir adım daha yaklaşıyor bayan. Ama bu arada bayan tabii kendi ifadeleridir bu. Biz ondan öğreniyoruz çünkü bunu. Diyor ki ben orada neler geçirdim diyor o 3 saniyede. Nasıl olur da bakmaz. Dikkat edin. Allah korku dürtüsü işte bu. Muttaki olmanın adımıdır bu. Diyor ki bana nasıl bakmaz? Diyor ki kendimi bir süzdüm.
Yani bana bakmamasına iten neden nedir acaba? Diyor ki bir adım attım. Beni fark etsin diye. Diyor ki o genç sırtımı döndüm. Diyor ki hamdolsun o arada diyor şey açıldı. Asansörün kapısı. Genç hemen dışarı çıkıyor. Bayan bundan çok etkileniyor subhanallah. Diyor ki olamaz böyle bir şey. Çünkü o bayan bütün erkeklerin kendisine bakmasına alışmış. Varıyor diyor ki bakar mısınız? O kardeşimiz yüzünü başını kaldırmadan diyor ki söyle buyur. Diyor ki bana niye bakmadın? Diyor ki aynen gencin cevabı şu. Vallahi diyor bakıp ya da bakmamam, Allahu Ekber. Bakıp ya da bakmamam diyor. Vallahi ve billahi senin güzelliğinle hiçbir alakası yoktur. Ben diyor sana sadece ve sadece Allah emrettiği için bakmadım. Bayan diyor ki içinden sorguladığını sonra kendisi anlatıyor. Diyor ki eğer ellerinde bütün imkanı olmasına rağmen ve ben sırf bana baksınlar diye giyinmiş olmama rağmen Allah korkusuyla, dürtüsüyle hareket eden bir genç bana bakmıyorsa diyor ki İslam daha nice muhteşem ahkamlara sahiptir. Subhanallah diyor ki bayan benimle evlenir misin? Diyor ki evlenemem. Yani evlenirim de ben istemiyorum. Niye? Benim imanımı paylaşmıyorsun. Diyor ki vallahi ben senin diyor imanına iman ettim. O bayan kim olsa iyi biliyor musunuz kardeşlerim? O iş merkezinin sahibi. O faslı genç Amerika'nın neredeyse en zenginlerinden oluyor. Ve şu ayeti kerimeyi okuyor genç. Men yettekillâhe yec'al lehu mahraca ve yerzukhu min haythu la yahtesib. Kim ki Allah korkusuyla hareket ederse Allah ona umulmadık kapılar açar. Ve yerzukhu min haythu la yahtesib. Onun da diyor hiç hesap etmediği yerden Allah diyor onu rızıklandırır. Vallahi rızık budur kardeşlerim. Çalıştı mı bu genç? Taş ocağında falan çalışmadı. Senelerdir para biriktirip de almadı o iş merkezini. Sadece ve sadece onu Allah sınadı ve Allah ona hiç ummadığı yerlerden kapı açtı. Kardeşler, işte rızık böyle bir şey. Biz rızka böyle iman etmemiz gerekir.